Cinsel ağrının organik ve psikolojik pek çok sebebi bulunabilir. Örneğin ülkemizde cinsel beraberliğe engel olan vajinismus probleminde ve diğer kasılma problemlerinde ağrı sık görülmektedir. Bunun yanı sıra bazı vajinal enfeksiyonlarda, idrar yolu enfeksiyonlarında, cinsel hormonların dengesizliğine bağlı vajinadaki doku harabiyetinde, doku incelmesinde, yine bazı alerjik veya kimyasal reaksiyonlarda cinsel ağrı görülebilir. Cinsel ağrı doğum komplikasyonlarına veya altta yatan bağışıklık sistemi sorunlarına bağlı olarak da ortaya çıkabilir. Unutmayın, cinsel ağrı cinsel isteğin baş düşmanlarından biridir. Ağrıyı kronikleştirmeden, sorun uzun süre devam etmeden bir uzmana başvurmanız, ağrının cinsel beraberliğin hangi noktasında oluştuğu veya cinsel bölgenin neresinde oluştuğu gibi faktörlerin incelenmesi ve bunlara göre bir tedavi planının oluşturulması sizi rahatlatacak, cinsel isteğinizi canlandıracaktır.